Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı nedeniyle planladığı kutlama etkinliği pandemi nedeniyle yapılamamıştı. Koronavirüs önlemlerinin kaldırılmasıyla bu yıl Fransa'nın Angers şehrinde yapılan kutlama programı muhteşem görüntülere sahne oldu. Birlikte izliyoruz.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. Biz de çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız, doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Fransa'nın Angers şehrinden herkese merhabalar değerli izleyenler. Efendim bugün Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği'nin öncülüğünde Angers Derneği ev sahipliğinde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen muhteşem bir organizasyona çeviriyoruz kameralarımızı. Birlikte izliyoruz.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. İki, üç, dört. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim.
Kısa adı UNATGO olan Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği'nin Angers Derneği'nde düzenlemiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları yoğun bir katılımla gerçekleşti. Çocukların muhteşem gösterileriyle renkli görüntülere sahne olan programa Türkiye Cumhuriyeti Nantes Başkonsolosu Aslı Oral, Türkiye Cumhuriyeti Paris Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Şevket Tüfekçi, Fransız siyasetçiler, belediye başkanları ve dernek başkanları katıldı.
Değerli izleyenler, bu güzel etkinlikte aramızda Nantes Başkonsolosu Sayın Aslı Oral da var. Şimdi kendisinin de duygu ve düşüncelerini alıyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, çok güzel bir etkinlikte bir aradayız. on dört Mayıs tarihinde görev bölgemizdeki on dört derneğin katılımıyla çatı kuruluşumuz olan Batı Fransa Türk Dernekleri Birliği'nin organizasyonuyla bir aradayız. Vatandaşlarımız, çocuklarımız, öğretmenlerimiz bu şenlik için hazırlandılar. Geçen iki yılda maalesef bu şenliği yapamadık. Covid nedeniyle, pandeminin önlemleri nedeniyle.
E, bu bakımdan burada olmaktan ben de büyük bir mutluluk duyuyorum. Bütün e, derneklerimizin işbirliğiyle yapılmış olmasını tabii önemsiyorum çatı kuruluşun katkısıyla. Daha çok çocukların temsil imkanı oluyor. O bakımdan e, hepsi bir arada gidebilir, bir arada gayet güzel oluyor. E, ve burada olmaktan dolayı da büyük mutluluk duyuyorum. Onu belirtmek isterim.
Değerli izleyenler, Türkiye Cumhuriyeti Paris Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Sayın Şevket Tüfekçi de aramızda. Kendisi e, bugünden öncesinde de provaları da takip etti. Hem o günleri soralım nasıl geçti provalar, çünkü çok güzel bir organizasyon hazırlanmış, hem de bugüne e, dair düşüncelerini alacağız. Efendim merhabalar.
Merhaba Sevcan Hanım. Aslında biz bu programı iki yıl önce planlamıştık. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle. Ancak bildiğiniz gibi Covid önlemleri çerçevesinde ne yazık ki o yıl programı gerçekleştiremedik. Birkaç ay öncesinde Fransa'da Covid önlemleri biraz daha rahatladı. Bu kapsamda UNATCO'nun önderliğinde, başkanlığında öğretmenlerimizin desteğiyle iki yıl önceki heyecanla bugünkü programımızı planladık. Bizler de birkaç gündür buradayız. Hem salonumuzu hazırlamak için hem de çocuklarımızı tekrar provada görmek için buradaydık. Çok güzel bir program hazırladık. Özellikle de UNATCO'nun burada altını çizmek gerekiyor. UNATCO'nun içinde on dört tane derneğimiz var. Bugün bu etkinliğe katkı sağlayan Chevilly-en-Anjou Belediyesi var. Bize bu güzel salonu verdi. Ve burada altı tane öğretmenimiz var. Yine on dört farklı şehirdeki öğrencileri toplayıp buraya getirdiler. İnşallah bugünü bayram havasında yaşayacağız.
Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz ışık atıp büyüklere veriyorum.
Değerli izleyenler, Fransa'da ilk kez yapılan bu güzel organizasyona öncülüğü UNATCO yaptı ve yanımızda UNATCO eş başkanları var. Aslında eski eş başkanları diyebiliriz çünkü bugün yirmi üç Nisan kutlaması olduğu için kendileri, başkanlarımız yerlerini yeni eş başkanlara devrettiler miniklerimize. Dilerseniz öncelikle yeni başkanlara bir mikrofon uzatalım. Onların gelecekle ilgili vaatlerini öğrenelim. Ardından eski eş başkanlara mikrofon uzatıp duygu ve düşüncelerini alacağız. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Adım Azra.
Bugün sahnede UNATCO Başkanımız Ali Dere'nin yerine sen görevini teslim aldın. Neler söyleyeceksin bu anlamda?
Ee, ben bunu çok istiyordum ve çok mutluyum.
Peki sana başarılar diliyorum o zaman yeni görevinde.
Çok teşekkür ederim.
Evet, hemen e, Ali Bey ile devam edelim. Eski UNATCO eş başkanı diyeceğiz artık. Efendim merhabalar.
Merhabalar. Aslında bu yirmi üç Nisan'ı Covid döneminden önce yapacaktık. yüzüncü yıl kutlamaları ile Dernek başkanlarıyla, öğretmenimizle, ateşemizle, müşavirimizle beraber geldik. yüzüncü yıl programı beraber kutlayalım. Bir prototip olmuş oluyor. Bunun devamını inşallah e, seneye Normandiya Birliği ile birleşip e, otuz dört otuz beş dernekle beraber yapmayı düşünüyoruz. Şu andan çalışmasını başladık başkanımızla beraber. Bu yüzüncü yıl programını yapacağız. Covid devreye girince bu sefer erteledik. yüz ikinci program oluyor.
Tekrar emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi yeni eş başkana mikrofon uzatmak istiyorum. Merhaba.
Merhaba.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Adım Enda. Çok mutluyum, gururluyum şu an.
Evet, o zaman seneye başka bir şehirde sizlerle beraber görüşeceğiz değil mi? Daha güzel bir organizasyonda.
İnşallah.
Evet, tebrik ediyorum tekrardan seni. Efendim, bugünün çok öncesi var. Arka planında birçok çalışma gerçekleştirdiniz sizler.
Evet, biz yirmi üç Nisan programını yıllar önce düşünüyorduk. Rahmetli İlyas Başkanım daha öncelerden düşünüyordu ama bir türlü bir araya gelip de halledemedik. Ali Başkanımla işte iki bin on dokuzda yüzüncü yıl kutlaması yapalım dedik. Pandemi sürecinden sonra işte Ali Başkan'la tekrar öğretmenlerimizle, başkanlarımızla tekrar buluştuk, toplandık. yüz ikinci yılını Anje'de kutlayalım dedik. Programımız güzel olursa, katılım iyi olursa vatandaşlarımız, çocuklarımız hep birlikte beraber geçirmek için bir dahaki seneye de inşallah başka bir yerde düşünüyoruz. Ama geneli Normandiya, Batı Fransa olarak düşünüyoruz inşallah. Vatandaşlarımıza, çocuklarımıza, başkanlarımıza, sayın protokola, başkonsolosumuza, bütün emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Uzun bir emek sarf ettik bu programı hazırlamak için hocamızla beraber. Bütün sponsorlarımızdan Allah razı olsun. Büyük bir bağışlar yaptılar. Büyük bir fedakarlık gösterdiler. Herkesten Allah razı olsun. Çalışandan, işçisinden, sponsorlarımızdan hepsine şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu organizasyonda emeği geçen dernek başkanlarına, ev sahipliği yapan Fikri Başkan'a, bütün yönetime, katılanlara çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki birliğimizi koruyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. altıncı ayın on ikisinde bu ikincisini bizim şehrimizde organize ettiğimiz futbol turnuvası var. Bütün herkesi davet ediyoruz. Ee, birlikten güç doğar. Görüşmek üzere inşallah.
Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa.
Değerli izleyenler, her şey onlar için. Bugün onların bayramı, muhteşem bir organizasyona ev sahipliğini Anje Derneği yaptı. UNATCO'ya bir kez daha teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyon için ve miniklerimize mikrofonu uzatıyoruz. Onların hem bayramlarını kutlayalım hem de bu geceye, bugüne nasıl hazırlandılar onu öğrenelim. Merhaba.
Merhaba.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederim.
Seni bir tanıyabilir miyim? Sen ne kadar kibar ve tatlısın böyle.
Mersi.
İsmin?
Elif.
Elif'cim kaç yaşındasın?
Altı buçuk.
Buradan Türkiye'de tanıdıklar var mı böyle anneanne, babaanne vesaire? Selam göndermek ister misin?
Bay bay.
Öpücük de gönder. Merhaba, iyi bayramlar.
Teşekkür ederim, merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Ee, benim adım Sudenaz, on bir yaşındayım.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Altıncı.
Peki bu organizasyona nasıl hazırlandınız?
Çok uğraştık yani, yani neredeyse her gün gidiyorduk, çalışıyorduk. Yani yapamadığımız şeyleri anlatıyordular, biz de onları düzeltmeye çalışıyorduk.
Çok güzel oldu bence. Sahnede çok güzel gözüküyordunuz. Devam ediyoruz sohbetlerimize. Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
İsmim Firdevs.
Firdevsciğim, ne kadar güzel yakışmış kostümün böyle.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir gösteri sergilediniz. Tebrik ediyorum sizi. İyi bayramlar diliyorum aynı zamanda.
Teşekkür ederim.
Var mı Türkiye'de akrabalar?
Var, babaannem, amcalarım.
O zaman buradan el sallamak ister misin onlara? Hadi hep beraber el sallayalım Türkiye'deki akrabalarınıza, bizi izleyen izleyenlerimize, olur mu? Evet değerli izleyenler, miniklerimizle röportajlara devam ediyoruz. Şimdi yanımda üç tane yakışıklı beyefendi var. Merhaba.
Merhaba.
Mutlu bayramlar.
Size de mutlu bayram.
Teşekkürler. O kadar güzel sahnede şovlar izledik ki hepinizi tebrik ediyorum ben. Peki senin de duygularını almak istiyorum. Sahneye çıktığın anda heyecan var mıydı? Çok kalabalıktı çünkü, değil mi?
Evet, çok heyecanlıydım.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Evet.
İsmin?
Meli.
Melih'cim kaç yaşındasın?
Yedi.
Sen nasıl buldun? Heyecan var mıydı sahneye çıktığın zaman?
Evet.
O zaman sana başarılar diliyorum ben. Hemen diğer arkadaşımızın yanına gidiyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Seni de tanıyalım.
Benim adım Berkay. on yaşındayım.
Berkaycığım, Türkiye'ye gidiyor musun?
Evet.
Türkiye'yi seviyor musun?
Evet.
Var mıydı sende de heyecan?
Evet, vardı.
Buradan el sallamak, teşekkür etmek ister misin?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Adım Melike, dokuz yaşındayım.
Melikeciğim, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum.
Kıyafetin de çok güzel bu arada. Çok güzel görünüyorsun. Buradan öğretmenine teşekkür etmek, selamı göndermek ister misin? Çünkü onun da emeği büyük bu organizasyonda, değil mi? İsmini de söyleyelim hatta.
Ebru ablama çok teşekkür ediyorum.
Evet, devam ediyoruz prenseslerle röportaja. Merhaba.
Merhaba.
Senin de kıyafetin çok güzel. Çok da güzel gözüküyorsun. Seni de bir tanıyalım mı?
Adım İlayda, on bir yaşındayım.
İlaydacığım, bugün burada Türkiye'yi yaşattınız bize. Hepinizi ben tebrik ediyorum. Türkiye'ye gidiyor musun sık sık ya da yaz tatillerinde?
Evet, gidiyorum.
Buradan Türkiye'deki tanıdıklara selam göndermek ister misin? El sallamak ister misin?
Evet.
Evet, devam ediyoruz yine bir prensesle. Merhaba, mutlu bayramlar.
Teşekkürler, merhaba.
Seni bir tanıyalım öncelikle ve e, provalar nasıl geçti, bugün nasıl geçti senden dinleyelim.
Benim adım Sıla, on yaşındayım. Provalar çok iyiydi, yorulduk ama bugün de çok stresliydi.
Ama güzel geçti, hiç şaşırmadınız bence, çok güzeldi. Sen de buradan öğretmenine teşekkür edip selam göndermek ister misin?
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bu muhteşem organizasyona en çok emek veren öğretmenlerimizden biri de Gamze Parlak'tı. Şimdi kendisine mikrofon uzatacağız. Bakalım neler söyleyecek. Provalardaki gibi geçmiş mi günümüz? Merhaba.
Merhaba. Evet, çok yorucu, çok zorlu bir süreçti. Zor günler geçirdik. Çok emek verdik. Hem ben hem arkamda görünmeyen çok kuvvetli bir ekip vardı. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, hem öğrencilerimiz hem velilerimiz çok heyecanla bugüne hazırlandık, bekledik. Ee, çok güzel geçti. Provalardan çok daha verimliydi. Çok daha heyecanlıydık hepimiz. Ama bir o kadar da başarılıydık. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz, gururluyuz. Gelen herkese, bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Vatandaşlarımızın da yoğun ilgi gösterdiği kutlama programında sahne alan Zeynep Başkan
Böyle bir yavrunun derdi var bende, oy bende, yar bende.
ve Fransız Grup Yıldız seslendirdikleri türkülerle davetlilere unutulmaz anlar yaşattılar.
Yine dost dostuna dost dost açtım arayı. Yine dost dostuna dost dost açtım arayı.